Merhaba arkadaşlar. Bu dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu dersimizde exploit.py'yi düzenleyeceğiz. Öncelikle badchars.py'nin içerisine yazdığımız badchar değerlerini ve EIP değerlerini alalım. Şuradan yeni bir terminal ekranı açtım. Burada da nano exploit.py diyorum. Burada gördüğünüz gibi EIP değeri var. Buradaki EIP değerini sileceğim. Şuradaki EIP değerini sağ tıklayıp kopyalıyorum. Buraya getirip yapıştırıyorum arkadaşlar. Sonrasında buradaki badchar'ları da siliyorum. Sonrasında buradaki badchar'ları kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi Windows makinemizin içerisine gelelim. Şuradan şunu da kapatalım. Immunity Debugger'ı yönetici olarak çalıştıralım. Sonrasında buradan OSCP exe'yi bağlayalım ve running konumunu alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışır durumda. Buradan cmd diyelim ve IP adresimizi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi 44 IP adresi var. Hedefe gelelim. Kali Linux makinemizin içerisine geldik. Şuradaki IP adresini düzenleyelim. 43 değil 44 olacak. 1337. port. Sonra badchar'larımız görünüyor. Şuradan şu EIP değerini tersten yazacağız arkadaşlar. 03 12 50 62 diye. Şu aşağı kısma gelelim. 03 12 50 62 diye yazdık arkadaşlar. 16 tane de no operation değeri ekliyoruz. Sonrasında şuradaki overflow 2'yi siliyorum. Overflow 3 diyorum. Ve buraya bir shellcode hazırlamamız lazım. Şuradaki shellcode'u sileceğim. Yerine yenisini yazacağım. Ctrl O Enter Ctrl X diyorum. Buradan da Ctrl X diyerek çıkabiliriz arkadaşlar. Şimdi MSF Venom ile bir shell hazırlayacağız. Shellcode hazırlayacağız. Şu şekilde MSF Venom diyelim. -p ile platformunu seçiyoruz. Windows, şöyle düzenleyelim. Windows shell alt reverse TCP diyelim. Sonrasında lhost değeri belirlememiz lazım. Lhost değerimiz bizim IP adresimiz olacak. Bir terminal ekranına ifconfig yazıyorum. 192.168.1.23 IP adresini kopyaladım. Ve gelip buraya lhost eşittir ctrl shift v ile IP adresini yapıştırıyorum. Sonrasında bir lport belirleyeceğim. Bu portta herhangi bir port olabilir. 4444 portunu vereceğim. Sonra exit func diyerek bağlantımızın kopmamasını sağlayacağım. Thread diyorum. Sonrasında -b ile badchar'larımızı belirlememiz lazım. Şuraya gelelim. Nano badchars.py diyelim. Evet, gördüğünüz gibi şuradaki badchar'ları hemen kopyalıyorum.
Copy selection dedim. Ve gelip buraya şurada iki tırnak içerisine yapıştırıyorum arkadaşlar. Şuradaki slashlar ters şekilde durması lazım. Ona dikkat edelim. Sonra -f ile formatımızı belirliyoruz. Formatımız da Python olacak. Python yazıyorum ve enterlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi reverse shell'imiz hazırlandı. Shell kodumuz hazırlandı. Gelip buradan badchar'ların içerisindeki şu badchar'ları değil de şu nano exploit.py'yi düzenleyelim. Şu eski shell kodu ctrl K ile siliyorum. Evet. Oluşturduğum shell kodu kopyalıyorum. Copy selection dedim ve gelip buraya paste clipboard diyorum. Şuradaki B'leri, B karakterlerini teker teker hızlıca siliyorum ve devam edelim. Evet, şu an B karakterlerini sildim. CTRL O, Enter ve CTRL X diyorum. Bir tekrar kontrol edelim exploit.py'mizi. IP adresimiz 1.44, 1337. Port. Sonrasında burada bir shell kodumuz var. Overflow 3'e göndereceğiz. Evet, şurada A karakterlerinin sayısını düzenlememiz lazım. 634 değil de nano badchars.py diyelim. Buradan hemen bakalım kaçtı. 1274'tü arkadaşlar. Tekrar bu exploit py'nin içerisine geliyorum. Şurayı 634 yerine 1274 ile değiştiriyorum. Evet, şu an kodumuz hazır. CTRL O, Enter ve CTRL X diyorum. Hedefimize gelelim. Şu an running konumunda. Şimdi sizlere daha farklı bir şey göstereceğim. Bu kodu çalıştırmadan önce biz önceki derslerimizde şunu görmüştük. Netcat -lvp diyerekten 4444 portunu dinleyebiliyorduk. Fakat bununla aynı işlemi yapan bir program daha var. Bu da MSF Console dediğimiz bir program. Yani Metasploit dediğimiz bir program var arkadaşlar. Bununla da yapabiliriz. Netcat'le de yapabiliriz. Bu dersimizde ben size MSF Console üzerinden nasıl yapabileceğimizi, nasıl dinleme yapabileceğimizi göstereceğim. Bu da önemli bir konu. MSF Console'u başlatalım. Evet, MSF Console'umuz başlatıldı. Burada gördüğünüz gibi exploit'ler var, payload'lar var, encoder'lar var. Bunları araştırıp öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Exploit'ler hedef sisteme sızmak için kullanılan belli zafiyetler arkadaşlar. Payload'lar da hedef sistemler üzerinde çalıştırılan kod parçacıkları. Şimdi bizim kullanacağımız multi-handler dediğimiz bir exploit. Bunu şu şekilde search edebiliriz. Search multi-handler diyorum. Evet, gördüğünüz gibi 4 numaralı olan bizim kullanacağımız multi-handler. Bu bir payload listener arkadaşlar. Yani oluşturduğumuz payloadları buradan dinleyebiliyoruz. Yani oluşturduğumuz shell kodu da burada dinleyebiliriz. Şimdi şu şekilde de yapabiliriz. Use exploit Multi-handler da diyebiliriz. Ya da direkt use şuradaki 4 karakterini yazdığımız zaman da bu exploit'in içerisine girebiliriz. Şimdi enter'lıyorum. Tabi enter'lamadan önce şuradaki slash'ı silelim. Evet, gördüğünüz gibi multi-handler'ın içerisine girdik. Bu multi-handler'ın içerisinde belli değişiklikler yapmamız lazım. Bu yapabileceğimiz değişiklikleri görmek için de show options diyebiliriz. Show options diyelim. Burada gördüğünüz gibi lhost denilen bir değişken var. Bunun düzenlenmesi gerekliymiş arkadaşlar. Bir de lport dediğimiz bir port değişkeni var. Bunun da düzenlenmesi gerekliymiş. Fakat default olarak, varsayılan olarak 4444 portunu vermiş. Ve burada bir de payload options var. Bizim az önce girdiğimiz Windows Shell Reverse TCP gibi burada da kullanabileceğimiz payloadlar var. Kullanabileceğimiz shell'ler var. Bunu kendimiz düzenleyebiliriz. Öncelikle lhost'u düzenleyelim. Set lhost diyelim. Bizim IP adresimiz, buraya kendi IP adresimizi yazacağız. 192.168.1.23 IP adresini gireceğiz. Bu Metasploit'in multi-handler exploit'i ile bizim bu IP ve porta gelen bağlantıları, istekleri buradan dinleyebiliyoruz arkadaşlar. Netcat ile aynı işlemi yapacağız. Enter'layalım. Şimdi tekrardan Show Options diyelim. Gördüğünüz gibi lhost kısmı bu sefer bizim girdiğimiz IP adresiyle değişmiş durumda. L portu değiştirmemize gerek yok. Biz shell kodumuzu hazırlarken 4444 portunu kullanmıştık. Fakat burada payload'u değiştirebiliriz. Şimdi set payload diyelim. Burada Windows shell alt reverse TCP diyoruz. Burada oluşturduğumuz shell kod ile IP adresi, port ve payload'un aynı olması lazım. Buna dikkat edin arkadaşlar. Evet, bunu da enter'lıyorum. Şimdi payload'u çalıştırmak için run diyorum arkadaşlar ya da exploit diyebilirim. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi started reverse TCP handler diyor. Burada 192.168.1.23 IP adresinin 4444 portuna gelebilecek tüm bağlantıları, tüm istekleri, tüm paketleri dinliyoruz. Şimdi gelin exploit.py'mizi çalıştıralım. Enter'ladık. Şimdi gelin bakalım shell'imizi alabildik mi? Shell'i alamamışız. Neden alamadık? Arkadaşlar, küçük bir hata yapmışız. Şurada nano exploit.py diyelim. Şuradaki EF değil de EE olması gerekiyor. Önceki derslerde bunu EE dememe rağmen buraya EF yazmışım. O yüzden şu an oluşturduğumuz shellcode çalışmadı. Hemen düzenleyelim bunu. Ctrl O, Enter, Ctrl X diyelim. Tekrardan şuradan hemen kodumuzu tekrar yazdım. Şuradaki EF'yi EE ile değiştiriyorum. Enter'lıyorum. Evet, şimdi buradan şuraya clear diyelim. Nano exploit.py diyelim tekrardan. Şurayı silelim.
Buradaki shell kodu tekrardan kopyalayalım. Copy selection diyorum ve gelip buraya sağ klik ile paste clipboard diyorum. Şuradaki B karakterlerini hemen siliyorum arkadaşlar. Evet, B karakterlerini sildim. CTRL O Enter ve CTRL X diyorum. Çok küçük karakterlerle çalıştığımız için arkadaşlar bazı yerlerde hata yapabiliyorum. O yüzden affınıza sığınıyorum. Şimdi tekrar multi-handler'ın içerisine gelelim. Run ya da exploit diyebiliyorduk. Exploit diyelim. Şu an 192.168.1.23 IP adresinin 4444 portuna gelen istekleri dinliyoruz. Windows makinemize gelelim. Gördüğünüz gibi running konumunda. Şimdi buradan exploit.py'yi çalıştıracağız. Herhangi bir netcat bağlantımız yok. Evet, şimdi exploit.py'mizi çalıştırıyoruz. Multi-handler'ın içerisine gelelim. Gördüğünüz gibi command shell session 1 opened diyor. Bir tane session açıldı. Bir ID diyelim. Evet, gördüğünüz gibi C user root desktop OSCP diyor. Burada dir dediğimiz zaman şuradaki ID yazmanız gerekmiyor arkadaşlar. Kendisi otomatik olarak shell'i açtı. Biraz beklememiz gerekiyordu. Dir diyelim. Gördüğünüz gibi OSCP exe vesaire var. Şu an desktop'ta OSCP dizinin içerisindeyim. CD diyelim. Dir diyelim. Gördüğünüz gibi yine masaüstü listeleniyor. Dersi burada sonlandıralım arkadaşlar. Son olarak şunu söyleyeyim. Bu uzun bir süreç gerektiren saldırı olduğu için belli yerlerde hata yapabiliyorum. Belli şeyleri yanlış yazabiliyorum. O yüzden belli yerlerde hatalarım oluyor. Programlar çalışmıyor. O yüzden affınıza sığınıyorum. Gerçekten videoyu çekmesi biraz zor oluyor. Fakat elimden geldiğince düzenli olarak sizlere sunmaya çalışacağım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.